Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Behzat Ç. Çekiç ve Gül'ün 3. sezonu geldi Blu TV'ye.
Saçma sapan konuşma lan.
Biz de ilk bölümünü izledik ve sizler için biraz üstüne konuşalım dedik. Bu arada küçük bir hatırlatma yapalım. Bu diziyi bölüm bölüm her hafta inceleyeceğiz. Tabii günleri biraz sarkabilir ama neyse, bizimle yola çıkmaya hazırsanız başlıyoruz.
Behzat Ç. Yine cesur bir konuyla girmiş. Yani bölümün iyiliğini, kötülüğünü konuşuruz. Bildiğimiz Behzat Ç. sonuçta. Bir farklılık var tabii. Amirim artık belediye başkanı.
<laughs> Evet, öyle bir durum var.
Bazı şeyler farklı, bazı dinamikler değişmiş durumda ama bildiğiniz Behzat Ç. Tadını yakalayacağınız bir bölümdü. Bir giriş bölümüydü.
Aynı fikirdeyim ben de. Behzat Ç. Hani olağan hızında başladı. Güzel de dediğin gibi önemli bir konu işliyorlar ama bu konuyu ne kadar yürütebilirler bilemedim. Hani ne kadar anlatabilirler. Çünkü buradan itibaren spoiler vereceğiz bu arada arkadaşlar. Hani bir spoiler arası da verdik birkaç gün ama eğer spoiler yemek istemiyorsanız izleyip gelin aramıza. Spoilerlı muhabbetimize başlıyoruz. Hatta ben başlıyorum direkt.
Saçma sapan konuşma lan.
Bir cinayet işleniyor ve cinayet bildiğiniz arkadaşlar Sinan Ateş cinayeti. Zaten tabutun üstündeki Bursaspor atkısından da anlarsınız.
Evet, birebir aynı.
İyice detaylı bilenler bilir belki. Yani bu çok derin, çok böyle son dönemin hatta Susurluk muhabbeti bile yapıyorlar hakkında.
En karanlık işlerinden biri.
Aynen öyle. En karanlık işlerinden birisi. Hani bu konuyu nereye kadar anlatabilirler, nasıl anlatabilirler bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de bu vesileyle ben de diziyi izledikten sonra biraz geriye dönüp bakayım dedim hani çünkü bariz belli. Bayağı hafızamız zayıf ya. 2,5 sene geçmiş bu olayın üzerinden. Yani Sinan Ateş cinayeti üzerinden 2,5 sene geçmiş.
Evet.
Hatta daha fazla. Dizi de anladığım kadarıyla tutanaklara geçmiş, mahkemeye konu olmuş, yani bulguların arasına geçmiş. Bütün her şeyi kullanıyor, birebir kullanıyor.
Evet. Ben de biraz baktım.
Yani
Çok doğru diyorsun.
tabii işte hani her karanlık işi olduğu gibi Güven Kıraç'ı oraya monte etmişler başkanı. Ama bakalım senin de dediğin gibi nereye kadar götürebilirler bilmiyorum.
Yani zaten hani hali hazırda ortaya çıkmamış sonuçlarını, faillerini hala görmediğimiz bir durum bu. Hani Behzat Ç. de derinlere girmeyi çok seven bir diziydi her zaman. Biz zaten o yüzden sevmiştik bunu ta yıllar yıllar önce televizyonda izlerken.
Evet, yani bir hatırlatma yapayım. Yani bilmeyenler için 2009, 2010, 2011 o dönemler Behzat'ın ilk sezonları.
Hı hı.
O dönemlerde cemaate konu etmiş, onlara karşı çıkmış bir diziden bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Ve FETÖ'ye karşı yaptığı bölümler nedeniyle dizinin o dönem hani o yüzden bitirdiler. O yüzden erken bitirildi söylentileri çıkmış bir diziden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani Behzat Ç. her zaman çok cesurdu.
Hali hazırda yayınlanırken de defalarca yayın cezası falan da aldı.
Uyarı aldı, ceza aldı.
Tabii tabii.
Yani o dönem işlerin başka olduğu bir dönemdi. Sonra işler değişti tabii ama onların güçlü olduğu bir dönemde onlara karşı durmuş dizilerden biridir.
işlerden biridir ve cesurdur. Yani dışarıdan bakan hiç izlememiş biri ya işte içki içen bir amir dayak atıyor falan hani böyle lanse ediyor olabilirler dikkat etmezseniz ama aslında işlediği konularla hep cesur olmuştu.
Yani bence bu Behzat Ç'yi sevmeyen tayfanın sorunu bence biraz siyasi. Onların da altyapıda bizim Türkiye'de bir siyasi tandans vardır. Herkes böyle bir ucundan bile sevmediği bir şey olsa bile siyasi görüşü aman bozulur diye göz yumar çoğu insan. Nedense böyledir yani. Onların böyle siyasi olaylarına da dokunuyordu çoğu zaman. O yüzden sevmeyenler var diye düşünüyorum. Bir de hiç izlemeyenler var. Onların günahını almayayım.
Evet, yani bir geri hatırlatma yapmış olduk. Burada da yine de çok cesur davranıyor. Diziye girecek olursak ne oluyor?
Hı hı.
Sinan Ateş cinayetiyle başlıyor. Birebir aynı işte çıkışta vuruluyor.
Aynen.
Arkadaşıyla giderken. Suikaste kurban gidiyor. Sonra gerçekten tutanaklarda geçtiği gibi yeşil çamurluklu bir cross motosikletiyle saldırgan kaçırılıyor. Bu birebir tutanaklarda aynı bu arada. Ve Gölbaşı'na götürülüyor. Bu da birebir tespit edilmiş tutanaklarda geçen bir olay. Sonra onu Gölbaşı'ndan biri çıkartacak ve işte siyah bu Vito tarzı araçlarla götürecek.
Aynen.
Bunları aynı birebir yapmışlar. Sonra o kişi bir milletvekilinin evinde yakalanacak. Milletvekili zorluk çıkartacak ve polis orada tutanak tutacak. Tutulan tutanak bir şekilde savcının önüne gitmeden kaybolacak. Bu tutanak kaybolduğu için milletvekili soruşturmaya dahil edilemeyecek, davaya konu edilemeyecek.
Aynen.
Yani bunların hepsi gerçekleşti. Dizide de bunların hepsini izledik.
Yani milletvekilinin ismi, savcının ismi, bilmem nesinin hepsi ismi hepsi belli de biz burada zikretmeyelim.
Hepsi belli.
Hepsi belli.
Yani biraz bir açık, çok kolayca bir Wikipedia araştırmasıyla bulabileceğiniz şeyler.
Karıştırırsanız bulursunuz. Aynen. Aynen. Bu arada geçen sezona göre bence hikaye anlatımı konusundan çok daha iyi bir giriş olmuş diyebilirim. Hani bazıları aksiyonu düşük bulmuş olabilir ilk bölümü ama hikaye anlatımı, konu anlatımı bakımından bence çok daha iyiydi. Ben o yüzden başarılı bir giriş bölümü diyebilirim yeni sezona.
Bu şeyi anlayabiliyorum. Biraz hikaye anlatımı yavaştı.
Hı hı.
Yani giriş bölümü olduğu için biraz yavaştı. Ama yani aksiyon dersen amirim motosiklete de bindi düştü.
Evet, ilk defa motora bindi. Aynen.
Arabayı da kaydırarak geldi. Yani bunların hepsini yaptı Erdal Beşikçioğlu.
Aynen.
Ama evet bir nebze katılabileceğim bir nokta. Biraz yavaş işlemişler. Konunun ağırlığı da var.
Evet tabii.
Bu arada cesur davranıyor dedik. Sinan Ateş davasını işliyorlar dedik. Bir de yan konu var. Burada da abisini yani hep böyle alengirli işlerin içinden çıkan abisini koymuşlar, Ege Aydın'ı.
Hı hı. Evet. Orada da bir cesur konu var.
Orada da kozmetik firmaları üzerinden para aklama mevzusu. Yani herkesin bileceği kişilerin yine üzerinden giden, işte fenomenlerin üzerinden giden konuyu işleyecekler sanırım ama çok giriş yapmadı daha ona.
Hı hı. Orada çok güzel bir şey var. Behzat'ın bu yıllar yıllardır hem amiri, Cinayet Büro başkomiseri olan arkadaşıyla muhabbeti var mesela çok kısa. Kimse bu boka bulaşmak istemiyor diyor. Hani aslında çok kolay bir şekilde çözerler ama hani kimse buna bulaşmak istemiyor diyor.
Evet yani
Sebeplerini hani az çok yine günümüzü takip edenler, nerelere bağlanabileceğini tahmin edenler bilir yani.
Ya zaten o davaları biraz yani okuduysanız, takip ettiyseniz orada olay kara para değil.
Hı hı.
Dizide de kara para olarak aktarıyor.
Hı hı.
Kozmetik firmalar üzerinden fenomenlerin kara para aklaması olarak anlatılıyor ki zaten buydu ama iddialar o değil.
Hı hı.
İddialar vergiyle ilgili.
Aynen, hani iddialar kara para aklamaya girememişler. Abi vergi kaçırmış bunlar. Vergide bir sıkıntıları olmuş falan.
Yani konu vergi üzerinden gitti.
Ceza verelim. Oraya girebilmişler.
O yüzden de çok bir yere varmadı. Zaten çoğunluğu da serbest kaldı. Birkaç kişi kaldı içeride.
Aynen.
Çok da bilinmeyen tipler kaldı. En bilinenleri falan hep serbest kaldılar ya da yurt dışına kaçtılar. Burada da herhalde o yönde anlatacak diye düşünüyorum ama çok da girmedi içeriye daha. Daha mesela işte operasyon yapılmadı falan, işte mali şube bakıyor falan gibi bir yerde bıraktı ilk bölümde.
Hı hı. Ya ben biliyorsam arkadan arkadan onu da işleyeceklerdir. Çünkü arka plandaki konu genelde Behzat Ç. anlatımlarını bilenler bilir. Ana konunun önemli bir karakteriyle bir şekilde bağlantılı oluyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Zaten şu an hiçbir bağlantı yok hiçbir yerde.
Bir yere kadar
Göreceğiz, izleyeceğiz bakalım.
İlla bir yere kadar gidecek. Şeye dönersek, ana konuya dönersek ki aslında dizinin reklamını yaparken ana konu bir Savcı Esra gibi verse de daha oraları görmedik.
Aynen. Hı hı.
Sadece başkan bir çıtlattı.
Hı hı.
Sana dedi biri gelecek, yurt dışından gönderiyoruz dedi.
Aynen.
Sürpriz olsun söylemeyeyim dedi. Dizi öyle bitti. Ve işte cenaze törenine bağlandı oradan. O konuyu beklerken o konuya hiç girmediler. Ama birinci konu olarak anladığım kadarıyla Sinan Ateş davasını işleyecekler gibi duruyor.
Ya aslında dizi hakkında da genel olarak konuştuk diyebiliriz. Bu arada yeni bir çıkan bir karakterimiz ve yeni giren bir karakterimiz var. Aslında böyle oyuncu değişikliği gibi olmuş biraz.
Evet yani herhalde Osman Harun, ilk iki sezondaki Osman Harun yok.
Hı hı.
Onun yerine Kamil. Kim bu Kamil diyorlar işte, Kamil çıkıyordu.
Aynen.
Böyle bir karakter girmiş. Daha bir sahnesi vardı. Ben dedim nereden tanıyorum, gözüm bir yerden ısırıyor. Erdal Beşikçioğlu'nun bir basketbol dizisi vardı Kanal D'de.
Adı Efsane miydi ismi ya?
Aynen. Oradaki çocuklardan biriymiş basket takımındaki.
Ya bu arada o dizi de ne rezaletti ya. Erdal Beşikçioğlu kaçarak uzaklaşmıştı.
Ama bayağı götürdü. Bayağı götürdü o dizi yani.
Evet.
Bayağı sürdü aslında. Bir sezonunu tamamladı diye hatırlıyorum.
Ya tamamlayamadı. Bitirdiler, bitirmek zorunda kaldılar diziyi. Erken bitirdiler. Bir şekilde bir final yaptı da erken bitti.
Bir final yaptı değil mi? Evet.
Aynen, aynen. Ama şöyle o dizide sürekli çoğu genç oyuncunun ilk işiydi ve oradan çok fazla iyi oyuncu çıktı. Her ne kadar çok kötü bir dizi olsa da.
Neydi o? Cemiyet Üzümoğlu da mesela oradan değil mi?
Aynen. Ha, tabii tabii oradan o da.
Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Dizi, şeye dönersek Behzat'a, yani birinci bölümün konusuna.
Hı hı.
Orada Güven Kıraç şey diyor katile. Biz sana ayağını sık dedik, sen öldürmüşsün adamı diyor.
Saçma sapan konuşma lan.
Evet bak <chuckles> bayağı alenen İtiraf var.
Şimdi böyle bir şey.
<chuckles>
O da diyor ki bana böyle söylenmedi. Kim kim dedi?
Sana kim dedi? Heh,
Hani bakalım oralara girebilecek mi dizi?
aynen.
Onu bilmiyoruz. İşte polis teşkilatı içindeki ikili zıtlaşmayı gördük. Yani bir kısım tamamen bu olaya nasıl olur böyle bir şey işte derken diğer taraf gizlemeye çalışan, odaya zorla girmeye çalışan müşavirler falan.
Aynen.
Hani bakalım o çatışmayı nasıl verecekler?
Aynen.
Hani bakalım siyasi ayağını öyle girdi direkt milletvekili falan dedi. Hani savcı dedi işte evrak kaybolmuş falan.
Hı hı.
Her şeyi bütün dosyadaki aşağı yukarı bilinen, ayyuka çıkmış her şeyden bahsetti ama nereye kadar götürecek?
Hı hı. Yani evet, dediğim gibi ben izlediğim şeyi çok beğendim. Bu tempoyu sevdim. Yani çoğu dizide olmayan özellikle ya gerçi ellerinde de hazır materyali kullandılar biraz. Biraz değil direkt kullanmışlar ama hani devamını görmek lazım. Yani dediğin gibi.
Evet, bekliyorum. Nasıl gideceğini merak ediyorum. Şey de merak ediyorum. O fenomen olayını da ne kadar götürecekler, nereye kadar verecekler.
Aynen.
Onu da merak ediyorum. Tabii esas herkesin merak ettiği konu Savcı Esra'yı nasıl geri getirecekler?
Ya evet, diziyi dizi olarak seven herkesin de merak ettiği konu o. Çünkü biz sniper'la çat çut indirildiğini izledik bu kadının. Yas tuttuğunu izledik bu adamın.
Yani Savcı Esra
Yani kafayı yemesini izledik bu adamın hatta yani.
4. sezon yapmıştı Blue TV'ye Behzat.
Aynen.
Bir böyle çok da şey yapılmayan, dikkate almadıkları aslında bir 4. sezonu var Behzat'ın.
Yani finalinde Ercüment Çözer'i indirdikleri sezon direkt yani.
Yani orada tamamen hani kafayı yiyor, karavanda falan yaşıyor ya 4.
Hı hı.
sezon.
Aha, aynen.
Blue TV için yapılan. O sezonda hayali olarak gelmişti. Hani artık şizofreninin şeyinde Savcı Esra'yı hayal gibi görüyordu.
Evet, evet.
Diyorduk ki acaba gerçekten geri getirecekler mi falan filan diyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Sonra zaten orada 4. sezon çok iyi gitmeyince bir ara verdiler ve belli bir süre sonra bu Çekiç ve Gül başladı ve 3 sezon yaptı.
Hı hı. Aynen
Yani başka bir hikaye olarak anlattı. Bakalım.
hatta şey eski evine çok yakın bir yerde karakol benziyor. Yeni bir karakol falan böyle. O şekilde başlamıştı. Yani muhtemelen bir takım flashbackler atabilirler oraya.
Bu
Yani mecbur kalabilirler ona.
arada sanırım bu sezon yani Ankara'nın Etimesgut ilçesinde çekiliyor.
<chuckles>
Nedeni bariz olduğu için.
Acaba neden?
Acaba neden? Başkanım kendi ilçesinde çekiyor sanırım diziyi.
Şey de çok iyi bu arada. Yine Gençler Birliği taraftar grubunun ortasında. Zaten kendisi ağır, sert bir Gençler Birliği taraftarı. Karakteri de öyle. Bu arada muhtemelen oradaki herkes yine oyuncu değildi.
Yani
Yine taraftar grubuydu. Tribüne de girmişlikleri var zaten dizide.
ben bildiğim kadarıyla zaten Gençler Birliği'nin efsane başkanı İlhan Cavcav'ın yeğeni Erdal Beşikçioğlu.
Hı hı. Evet, evet, bakın çok ilginç detaylar. Bu arada ekibindeki kız da kızı.
Evet.
<chuckles> Gerçek kızı yani. <chuckles> Bu arada ben hoşuma gitmeyen bir şey söyleyeceğim. Genel olarak bizim dizilerimizle alakalı ya. Yabancı diziler mesela çok olmayacak bir karakter geri döndüğünde hiçbir spoiler vermeden İşte fragmanda göstermeden, bir şeyde göstermeden o sürprizi böyle alttan alttan hissettirip yapacaklar mı yapmayacaklar mı diye bekletiyorlar ama ya biz de ben normalde hani bölüm fragmanlarını bile izlemeyi sevmem.
Evet, yapmamaları lazımdı. Afişe koydular.
Abi afişe koydular, ana trailer'a koydular. Ya her yerde buram buram gösterdiler. Abi o kadar gösteriyorsan o zaman birinci bölümde de finalinde gösterecektin Savcı Esra'yı, cliffhanger'ı orada verecektin.
Göstereceksin.
Çünkü yani abi gelince görürsün diyorsun. Oğlum biz gördük zaten. Neyin sürprizi?
Evet, yani sürpriz yok bizim için. Yani sadece Behzat'ın tepkisi sürpriz olacak bizim için.
Aynen.
Yani oradaki oyunculuk da gerçekten iyi olacağını tahmin ediyorum, evet, ama senin de dediğin gibi yurt dışında bu işi daha iyi yapıyorlar.
Yani evet. Hı hı.
Hani bir oyuncu gelecekse, geri dönüş yapacaksa falan bunlar çok iyi saklanır.
Aynen.
Böyle sır gibi saklanır. Mesela Marvel'da şimdiden başladı kim oynayacak, kim görünecek, kim çıkacak, hangi evrenler olacak.
Hah, aynen.
Yok Tom Cruise mu gelecek, yok şu mu gelecek, bu mu gelecek. Ha, bunlar böyle sır gibi saklanır. Fanlar böyle dedektif gibi araştırmalar yaparak bir şeyler bulur, öyle ortaya çıkar.
Hı hı.
Mesela
Robert Downey Jr.'ın Doktor Doom olacağını falan nasıl açıkladılar? Bir o yarattıkları hype'ı bir düşün yani orada.
ya orada onu yapmak zorundalardı ama mesela şeyi vermedi. Spider-Man'de Garfield'la Tobey Maguire'ın geri döneceğini yani sonuna kadar sakladı.
Heh, evet.
Yani film gösterime girdiğinde artık neredeyse ortaya çıktı.
Ya o ve benim sinemadaki bağırış çağrışımı hatırlıyorsun. Oo, oo.
Ha, ha mesela bunları çok iyi yapıyorlar. Ya biz de afişe koyuyor.
Aynen. Ya evet, ben çok hoşuma gitmeyen bir şey ama neyse. Bizimkiler de yavaş yavaş öğrenecekler. Çünkü artık dizileri bizimkiler de iyi dizileri en azından platformlara yapmaya başladılar diyebiliriz.
Evet.
Ekleyecek başka bir şey var mı?
Sanırım yok. Enteresan bir sezon olacak. Cesur bir sezon olacak.
Hı hı.
Siyasi bir sezon olacak.
Evet.
Yine yani daha önce yaptığı gibi.
Müzikleri yine aynı.
Pilli Bebek. Bakalım iyi gidecek gibi görünüyor.
Puanını alayım bölüme.
Yani 7. Güzel bir 7 girişi yaptı bence.
Ya o kadar beğenmeme rağmen dediğim sebepten dolayı ben de 7 veriyorum. Ben normalde 9 falan verirdim. Çok bana hitap eden bir anlatım şekli vardı ama o hype'ı öldürdükleri için Savcı Esra hype'ını 2 puan kırdım bu bölüme. Dediğim şekilde cliffhanger'ı bu bölümün sonunda vermeleri gerekirdi diyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya ikinci bölümde görüşmek üzere. Hangi gün olur artık orasını bilmiyorum. Yine bir spoiler arası veririz bir iki gün belki. Belki vermeyiz, kim bilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ha bu arada yorum yapmayı, beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>
Saçma sapan konuşma lan.